Ne güzel bir gün değil mi? Üstelik insanın canı hiç okula gelmek istemiyor.
Senin canın anladığım kadarıyla kötü günlerde de okula gelmek istemiyor. Hatta bence senin canın genel olarak okula gelmek istemiyor.
Canıma haksızlık ediyorsun şu anda. Üstelik tam da okula gelmek ilginç olmaya başlamışken.
Eğitim hayatının ortasındayken okula gelmek ilginç gelmeye başlamış. Bu da bir şeydir tabii.
Hatta hazır okula ilgim artmışken kafam açayım diye bir kahve içeyim dedim. Ve sonra birinin bana kahve borcu oldu aklıma geldi.
Sana borcum vardı değil mi?
Aynen öyle.
Sade kahve içer misin?
Kesinlikle. İlk dersin ne zaman?
Bir saat sonra.
Bir saat sonra. Okuldan bir kahve kadar uzaklaşabilecek zamanımız vardır. Ne dersin? Hı?
Baştan söyleyeyim, dersime geç kalmam. Yani yakınlarda bir yer olursa çok iyi olur benim için.
Merak etme, seninle dersin arasına girecek kadar cengaver değil. Hatta tam vaktinde hocam, hocam cevap vereyim diye el kaldıracaksın. Korkma.
Ne bileyim yani sınavlardan önce birkaç derse gireriz işte canım dersin diye korktum bir an.
Bu da benim emektar. Hayırdır? Teyp mi çalacağız?
Bu değil mi senin araban?
Yani antika severim ama bu pek tarzım değil. Buyursunlar prenses. Buyurun.
Hoş geldiniz Ozan Bey. Kaç kişi olacaksınız?
2.
Buyurun.
Pardon. Buyurunuz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya Ozan, burası sence de bir kahve için çok fazla değil mi? Keşke bir kafeye falan gitseydik.
Ya biraz acıktım da direkt bir şeyler yiyelim bari dedim. Hazır ısmarlayacak birini de bulmuşum. Buranın yemekleri harika yalnız. Geçen sene şehirdeki en iyi 10 restoran arasına girdi.
Kesin girmiştir.
Hoş geldiniz efendim. Karar verdiyseniz siparişlerinizi alabilirim.
Tabii. Ben önden bir tane carpaccio alayım. Bol karabiberli, yanına parmesan. Sonra da fettuccine alfredo.
Siz hanımefendi?
Ben salata alayım.
Hangi salata efendim?
Şöyle söğüş domates, salatalık falan.
Nasıl isterseniz.
Ya cidden doyacak mısın domates salatalıkla?
Ya öğlen çok yüklenmeyeyim dedim. Sabah yürek yediğim için.
Carpaccio burada çok iyi diye özellikle sipariş ettim bunu. Bundan mutlaka yemen lazım.
Çok düşüncelisin Ozan. Allah razı olsun.
Yemiyorsun. Sevmiyor muydun yoksa? Dur ya, hemen başka başlangıç sipariş ederim.
Ya hayır saçmalama. Ya carpaccio sevilmez mi? Hayatımda yediğim en iyi carpaccio. Yersin. Neden bakıyorsun öyle?
Ya kızma ama okulda inek gibi gözüküyordun. Gerçekte çok eğlenceli bir kızmışsın.
Yani sen şimdi küfür mü ettin, iltifat mı bilemedim.
İkisi de değil. Hissettiğimi söyledim. Seni daha yakından tanımak istiyorum Peri. E tabii babaannem az şımartmadı beni küçükken. Bir de İpek ablam var, onun yeri bende apayrı.
Bir evin bir oğlusun yani.
Öyleyim. Sen?
Benim bir abim var.
Hadi ya. Abiler kraldır. Ben mesela çok isterdim bir abim olmasını. Nerede peki şimdi?
Ozan kalksak olur mu ya? Derse geç kalacağız.
Tamam. Hadi.
Hesabı ödemeyecek miyiz?
Hesabı hallettim.
Ozan ben ödeyecektim.
Peri, burası benim mekanım. Senin mekanına gittiğimiz zaman sen ödersin. Anlaştık mı? Buyurun.